İşte buraya kadarmış Hulk bozuntusu, sen beni yenebileceğini mi sandın ha, söyle bakalım. Beni asla yenemezsin oğlum, sen artık çok güçlüyüm, ben de mutant bir yaratık sayılırım. Ulan bu iksircinin verdiği iksir neymiş böyle ya, baksana Hulk'u yere serdim resmen.
Aa, nasıl oluyor böyle bir şey? Ne oldu sana? Sen normal bir insansın. Sen beni asla yenemezsin. Nasıl oldu böyle bir şey? Nasıl?
Vallahi basbayağı oldu işte, neyse. Canavar Kazım'ı, Tepegöz'ü, bu Hulk'u şehirden hepsini postalamamız lazım. Şehrimize yeterince bela oldunuz, şehrimizin başına yeterince iş açtınız artık.
Hayır, özür dilerim. Söz veriyorum bir daha karışıklık çıkarmayacağım.
Kusura bakma artık çok geç, yapacağınızı yaptınız zaten.
Anne, sizin oğlunuz var ya gerçekten çok güçlü. Şehrimize Hulk denen bir yaratık geldi ama canavar Kazım var ya onun ağzını burnunu kırdı. Aslan oğlum benim, seninle gurur duyuyoruz. Senin karşında kimse duramaz. Sen çok güçlüsün.
Aslan oğlum benim, kimin oğlu ya, kimin oğlu? Tabii ki yenemez o yaratık seni, nasıl yensin ki?
Evet, Kazım çok güçlü. O yaratıkla bir daha dövüşecektim de Kerem komiserler izin vermedi. Dua etsin araya Kerem komiser girdi. Yoksa var ya elimdeki bu sopayı onun kafasında kıracaktım anne baba. Yaparsın aslan oğlum benim, yaparsın, güveniyoruz biz sana.
Hadi bakalım polisler, takip edin beni. Fakir Hulk'u halletmiş. Şimdi sıra bizde, biz de canavar Kazım'ın işini bitireceğiz. Hadi bakalım. Hey sen canavar Kazım, buraya bak çabuk. Teslim ol canavar Kazım, gidecek bir yerin kalmadı artık.
Ne oluyor Kerem komiser, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Neden oğluma silah çektiniz? Kerem komiser, ne oluyor burada böyle?
Canavar Kazım, tutuklusun artık, bu şehirde daha fazla duramazsın. Ya bu şehirden isteyerek gidersin ya da biz seni zorla çıkartırız. Aynen öyle, bizle iddialaşmasan iyi olur. Elimizdeki silahlar lazer silahları, karşısında duramazsın.
Kerem komiser, biz dostluk hani, benim sinirlerimi bozmayın. Bu şehri var ya sizin başınıza yıkarım oğlum. Biz olmasaydık bu şehri biraz zor alırdınız. Aynen öyle Kerem komiser, bu şehri benim oğlum sayesinde aldınız, unutmayın.
Bırakın oğlumu rahat bırakın, biz bu şehirde kimseye zarar vermiyoruz.
Ulan daha ne kadar zarar vereceksiniz? İnsanların başına sizin yüzünüzden neler geldi? Son kez uyarıyorum canavar Kazım, polislerin sözünü dinle, bu şehirden isteyerek git.
Evet, yoksa elimizdeki bu silahları kullanmak zorunda kalırız. Bunlar tahmin ettiğinden çok daha güçlü silahlar.
Elinizden geleni yapın, bu şehirden hiçbir yere gitmiyorum. Ve sizin gerçekten çok canınızı yakacağım Kerem komiser, haberiniz olsun. Siz bu dostluğu bozdunuz, bana ihanet ettiniz, bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Ee, yeter artık polisler, kendisi kaşındı, ateş edin, bitirin şunun işini.
Al bakalım canavar Kazım.
Aa, olamaz. Kerem komiser, ne yaptınız siz oğluma, ne yaptınız?
Biz sizi uyarmıştık Joker ve kötü bakıcı, sakın siz de aksi bir şey yapmaya kalkışmayın. Yoksa sizin de sonunuz canavar Kazım gibi olur, anladınız mı beni? Şimdi onu şehirden postalayacağız.
Aa, hareket edemiyorum, ne yaptınız siz bana böyle?
Evet Tepegöz, bütün yaratıkları şehirden gönderdik, sıra sende, seni de göndereceğiz şimdi bu şehirden.
Aynen öyle Tepegöz, kusura bakma, kurunun yanında yaş da yanar yani.
Kerem komiser, fakir, siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Benim Tepegöz, ben sizin dostunuzum. Siz benden ne zaman bir zarar gördünüz ki beni gönderiyorsunuz? Beni diğerleriyle aynı kefeye koyuyorsunuz.
Kusura bakma Tepegöz, artık şehirdeki insanlar canavarları istemiyor, doğrusu biz de istemiyoruz.
Aynen öyle, sen dostumuzsun diye sana kibar dille söyledik. Kendi isteğinle git, bizi zor durumda bırakma.
Evet Tepegöz, senin canını yakmak istemiyoruz, hadi git artık buradan.
Tamam fakir, Kerem komiser, ben zaten bu duyduklarımdan sonra burada bir dakika daha kalmam. Tepegöz de gidiyor artık. Kerem komiser, fakir, oğlum siz de mi bana böyle yapacaktınız? Vay be, bütün duygularım yıkıldı resmen.
Ulan fakir ya, Tepegöz'ü göndermesey miydik acaba?
Yok Kerem komiser ya, yok gitsin, belediye binasına her gün başka birinden şikayet geliyor, bıktım artık.
Evet evet doğru söylüyorsun, neyse ayrı gayrı olmaz, hepsini gönderdik işte.
He oğlum nereye geldik biz böyle? En son bayılmıştım. Ne oldu bana böyle? Ula oğlum seni de mi buraya getirdiler? Tekrardan karşı karşıya geldik. Şu başımıza gelenlere bak. Senin yüzünden şehirden kovuldum. Anamdan babamdan ayrı kaldım. Seni geberteceğim oğlum. Asıl ben seni geberteceğim oğlum. Ben de senin yüzünden kovuldum şehirden. Ama artık burada baş başayız. İkimizden birisi ölecek ve bu sen olacaksın, anladın mı beni? Göreceğiz bakalım, elimdeki bu sopanın taşı var ya, bunu kafanda kıracağım oğlum. Bu sopanın başındaki taştan senin kafanda tek taş yapacağım. Gel bakalım o zaman, göster gücünü.
Hey siz orada durun bakalım, sakın kavga etmeyin. Ne yapıyorsunuz oğlum siz, kafayı mı yediniz?
Sen de kimsin lan, sen de nereden çıktın? Aman Allah'ım, burası bir yaratık böyle, tek gözü var, baksana şunun tipine.
Ulan benimle dalga geçiyorsunuz da sanki siz çok mu normalsiniz, tiplere bak.
Ulan yoksa siz arkadaş mısınız? İkiye bir mi gireceksiniz? Sığar mı lan delikanlılığa? Ne arkadaş oğlum, canavar Kazım böyle birini tanımıyor.
Beyler hiçbirimiz birbirimizin arkadaşı falan değiliz ama olmamız gerek. Anlamıyorsunuz, o insanlar bizi şehirden kovdular, onlardan intikam almayacak mıyız? Biliyorum hiçbirimiz birbirimizi sevmiyoruz ama birlik olmak zorundayız eğer intikam almak istiyorsak.
Oğlum bu tek gözlü yaratık niye bu kadar mantıklı konuşuyor ya? Harbiden tek gözlü yaratık, bayağı zekiymişsin sen.
Oğlum ayrıca benim adım tek gözlü yaratık değil, benim adım Tepegöz, bana Tepegöz deyin. Her neyse şimdi söyleyin bakalım, benimle misiniz? O insanlardan intikam alacak mıyız?
Evet, alacağız o insanlardan intikam, bu yaptıkları yanlarına kalmayacak. Evet Tepegöz, seninleyiz biz, seninle.
Adamsınız beyler, hadi bakalım şimdi istikamet doğruca şehir, hadi bakalım gidiyoruz.
O insanlar daha neye bulaştığının farkında bile değil ha.
Aynen öyle canavar Kazım. Bundan sonra birbirimizle savaşmak yok. O şehre saldıracağız.
Fakir dostum benim, sen ne zaman eski haline geleceksin ya? Tamam yaratıklardan kurtulduk da sen böyle kaldın, baksana şuraya. Çok korkunç gözüküyorsun yani, ne bileyim bir kaslı bir büyük duruyorsun.
Kerem komiser boş ver ya, böylesi daha iyi, baksana şuraya çok güçlüyüm. Eğer şehrimize tekrardan birisi saldıracak olursa var ya ağzını burnunu kırarım onun.
Tamamdır neyse artık rahat bir nefes alabiliriz. Şehrimizden bütün yaratıkları gönderdik.
Aynen öyle, ben şehirde birazcık gezintiye çıkıyorum, hadi sana kolay gelsin Kerem komiser.
Ben de birazcık etrafta devriye atayım ya, artık şehrimizde hiçbir problem kalmadı çünkü. Rahat rahat gezinebilirim artık şehirde.
Oh be, nedir bizim bu yaratıklardan çektiğimiz ya, bir canavar Kazım, bir Hulk, bir Tepegöz. Arkadaş ben anlamıyorum, hangi biriyle uğraşacağımızı şaşırdık.
Ne haber fakir, özledin mi beni?
Lan bir dakika, sen, sen de nereden çıktın, kovmadık mı biz sizi şehirden? Oğlum sen yediğin dayağa doyamadın mı, bir daha mı dayak istiyorsun?
O bir kere olur fakir. Şimdi senin ağzını burnunu kıracağım oğlum. Göreceksin gününü. Hulk'a yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Hadi bakalım canavar Kazım, şimdi doğru zamanı bekleyeceğiz. Hulk'un gücü mutant fakiri yenmeye yetmez. O yüzden arkadan saldıracağım.
Ulan Hulk şimdi çok fena dayak yiyeceksin, göstereceğim oğlum sana gününü, göstereceğim.
Elinden geleni ardına koyma fakir. Bana asla bir şey yapamazsın. Hadi bakalım canavar Kazım, şimdi senin sıran.
Öldüreceğim oğlum seni bu sefer, öldüreceğim, göreceksin.
Al bakalım fakir, çok konuştun, yat aşağı. Adamsın canavar Kazım, kurtardın beni, az kalsın çok fena dayak yiyecektim. Hulk canım dostum benim, hayatını kurtardım, bu fakiri yatırdım aşağı, baksana şuraya. Aynen öyle, o sopanın darbesini yiyip ayağa kalkabilecek adam yok. Bayağı hızlı vurdun, kesin ölmüştür, buradan gidebiliriz artık. Aynen öyle kardeşim, hadi bakalım gidelim, Tepegöz'de Kerem komiseri yakalamıştır. Sıra Kerem komiserde, o da yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Ya Tepegöz oğlum, biz seni bu şehirden kovmamış mıydık? Sen yine niye geldin? Zor kullanmak istemiyoruz, canını yakmak istemiyorum ama artık git bu şehirden yani, böyle olmaz bu iş.
Kerem komiser sen kimi kimin şehrinden kovuyorsun oğlum? Burası bundan sonra bizim şehrimiz. Burayı canavarlar şehri yapacağız. Burada bir sürü canavar olacak, anladın mı beni oğlum, anladın mı?
Ne saçmalıyorsun Tepegöz ya? Oğlum biz seni seviyoruz ama şehirdeki insanlar şikayetçi, bu yüzden buradan gideceksin, anladın mı beni? Gideceksin, istemiyoruz seni burada.
Şimdi sana gününü göstereceğim Kerem komiser, çok canımı sıkmaya başladın.
Tepegöz dur, üstüme üstüme gelme sakın, zarar verme bana. Olamaz, Tepegöz kafayı kırmış, buradan uzaklaşsam iyi olacak. Hı, olamaz, bir dakika, siz de nereden çıktınız?
Nereye kaçıyorsun Kerem komiser? Daha karpuz kesecektik.
Öldüreceğiz seni Kerem komiser, öldüreceğiz. Biz takım olduk, sizden intikam almaya yemin ettik. Göreceksiniz oğlum gününüzü. Tepegöz'ü, canavar Kazım'ı, Hulk'u şehirden kovmak neymiş göreceksiniz.
Beyler tamam, sakin olun, bakın anlaşabiliriz konuşarak, yani biz sizi kovmak istemedik, siz yanlış anladınız bizi. İnsanlar sizden korkuyor diye yani.
Bırak Kerem komiser bu palavraları, bırak. Yolun sonuna geldin artık, sıkıştın buraya, nereye kaçacaksın ha?
Eyvah, bunlar öldürecek beni, hemen şu ara sokaktan kaçayım.
Yakalayın, kaçmasın.
Kaçıyor beyler, kaçıyor, koşun şunun peşinden, kaçmasına izin vermeyin.
Eyvah, geliyorlar peşimden, bu yaratıklar çok hızlı koşuyor, ben bunları nasıl yeneceğim, nasıl?
Kaçamazsın Kerem komiser, gel buraya gel.
Öldüreceğiz oğlum seni, öldüreceğiz.
Aa, ne oldu bana böyle? Kafamı hissetmiyorum. Sanki kemiklerim kırıldı. Bir ayağa kalksam iyi olur. Az önce ne oldu bana ya? Canavar Kazım gelip arkadan vurdu galiba. Ulan ya, beni tuzağa düşürdüler ama beni böyle kolay alt edebileceklerini mi sanıyorlar? Nereye gitti bu yaratıklar ya? Nereye gitti? Bayılmadan önce Kerem komisere saldıracaklarını söylemişlerdi. Olamaz, Kerem komiser onlara karşı koyamaz. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Kerem komisere her an zarar verebilirler. Gidip Kerem komiseri kurtarmam lazım. Kim bilir Kerem komiser şu anda ne haldedir? Belki de çoktan yakalamışlardır. Gidip onu bulmalıyım. Kerem komiser neredesin? Sesimi duyuyor musun? Ses ver. Hayır hayır, umarım o yaratıklar Kerem komiseri yakalamamıştır. Çok güçlüler çünkü. Merak etme Kerem komiser, kurtaracağım seni. Arkadaş bütün şehri gezdim, Kerem komiser bir türlü ortada yok. Hı, bir dakika, hayır olamaz Kerem komiser, hayır. Kerem komiser ne olmuş sana böyle, aç gözlerini Kerem komiser, hayır hayır, ne yaptılar sana? Merak etme, seni hastaneye yetiştireceğim. Hayır, o canavarlar Kerem komisere ne yapmış? Baksana şuraya, kendine gel dostum, bırakma sakın kendini. Yetiştireceğim seni hastaneye, yetiştireceğim. Hayır olamaz. Canavar Kazım, Tepegöz, Hulk, bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Hepinizden intikam alacağım. Kerem komiserin kanı yerde kalmayacak.
Evet çocuklar, hepiniz tekrardan dersime hoş geldiniz. Bayağıdır ders işleyemiyorduk. Özlediniz mi bakalım beni çocuklar? Söyleyin.
Evet öğretmenim, gerçekten sizi özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Şehrimizde birkaç gündür çok kötü şeyler oluyor. Evet öğretmenim, şehrimizin başı bayağıdır beladaydı. Kazımlar yüzünden okula bile gelemedik oğlum.
Harbiden canavar Kazım şehrimizi yıkmaya çalıştığı için okula falan gelemedik. Aslında benim için iyiydi ya. Ne güzel oğlum, okula gelmiyorduk. Nereden açıldı şimdi okul?
Bu arada çocuklar, size çok şaşıracağınız bir sürpriz yapacağım birazdan. Hazır mısınız?
Hele öğretmenim, ne sürprizi, söyleyin, meraklandırmayın bizi.
He vallahi öğretmenim, ne sürprizi?
Çocuklar bugün okul yok, haberiniz olsun. Çıkıp gidebilirsiniz evinize.
Ne, nasıl yani öğretmenim, nasıl olur böyle bir şey? Öğretmenim okul yoksa bizi neden okula çağırdınız?
Çocuklar sizi okula çağırmasaydım okulun olmadığını nasıl söyleyecektim? Söyleyin bakalım, Fakir Bey bugün okulu tatil yaptı.
Ya hocam vallahi inanamıyorum size ya. Gelin arkadaşlar çıkalım gidelim bari.
Bu çocuklara da bir şey beğendiremiyoruz ya. Anlamadım ben bu işten bir şey.
Evet anne, baba, bizi şehirden gönderdiklerini sanıyorlar ama biz buraya saklandık. Aynen öyle Kazım, canım oğlum benim, bu şehri onların başına yıkacağız, hepsini öldüreceğiz.
Ve bunu tabii ki de sen yapacaksın oğlum. Senin böyle canavar olman iyi olmuş. Bu şehirdeki insanlardan senin sayende intikam alabiliriz.
Ben şimdi gidiyorum, karşıma çıkan ilk insanı öldüreceğim. Sonra da teker teker bu şehri hepsinin başına yıkacağım. Uaa!
Aslan oğlum benim, aslan oğlum, sana güveniyoruz. Büyüdün artık, koca adam oldun.
Evet, bizim yapamadığımızı sen yapacaksın aslan oğlum benim. Anneciğim babacığım, siz merak etmeyin, ben bu işi halledeceğim. Evet hadi bakalım, şimdi cesareti olan karşıma çıksın da görelim. Geliyorum oğlum, geliyorum hepiniz için. Aslı polisi Kazım'ın elinden aldınız. Kazım çok sinirlendi. Bunun bedelini hepinize ödetecek.
Hadi bakalım Alperen kanka, bir an önce evlere gidelim de P U B G falan oynayalım ya. Çok canım sıkıldı benim.
Aynen Efekan, benim karnım çok acıktı. İftara kadar zaman geçirmemiz lazım. Topta oynayamayız ki oğlum aç karnına.
Aynen kanka, vallahi top oynamaya başlarsak kesin bayılırız.
Gelin bakalım buraya çocuklar, gelin. Hoppa, nereye gidiyorsunuz çocuklar?
Hı, olamaz, bir dakika, ne oluyor lan, bu da nereden çıktı böyle?
Kaka kardeşim bu c canavar Kazım değil mi bu?
Sonunuz geldi çocuklar, elimden kurtulamayacaksınız. Bana ve aileme çektirdiklerinizin bedelini ödeteceğim size.
Oğlum biz sana ve ailene ne çektirdik, hiçbir şey yapmadık biz size, siz kendiniz saldırdınız.
Aynen öyle canavar Kazım, git başımızdan, gözünü seveyim, zarar verme bize bak, oruç oruç.
Oğlum sizi bir yakalayayım var ya, sizinle iftar açacağım. Gelin bakalım buraya.
Oğlum ne diyor bu manyak yaratık, baksana canlı canlı yiyecek bizi bu, kaçalım bence.
Efekan kardeşim arkana bile bakma, kaç geliyor.
Alperen dostum ikiye ayrılalım, birimizin peşinden gelsin. Olamaz, galiba Alperen'in peşinden gitti.
Gel bakalım buraya ufaklık. Nereye kaçıyorsun ha, nereye?
Anneciğim benim peşime takıldı Efekan, yardım et.
Hayır hayır, bir şeyler yapmam lazım, Alperen'i öldürecek, gidip Kerem komiserlere haber vereyim hemen. Kerem komiser yetişin.
Ulan hala takip ediyor bu beni, bırak peşimi bırak.
Kaçamayacaksın ufaklık, gel buraya.
Hayır çok yoruldum, daha fazla kaçamayacağım galiba. Hayır hayır sonum geldi, bırak beni ne olursun bırak.
Ne bırakması oğlum, elimden kurtulamayacaksın. Ne oldu Alperen, nasıl kaçacaksın elimden şimdi, söyle bakalım.
Ya ne olursun bırak beni, ne istiyorsun bizden, şehrimize geldiniz, şehri başımıza yıkmaya çalıştınız. Biz size ne yaptık, bu şehirdeki insanlar size hiçbir kötülük yapmadı, ne olursunuz gidin artık.
Siz canavar Kazım'ın hayalleriyle, duygularıyla oynadınız. Aslı polisi benim elimden aldığınızda bu şehri yıkmaya yemin ettim. Şimdi senin işini bitireceğim ufaklık.
Hayır hayır dur, sakın yanlış bir şey yapma. Aa!
Kerem komiser yardım edin, gözünüzü seveyim, çok acil bir durum var.
Ne oldu Efekan, bir sakin ol ya, bir yerinde dur, anlat bakalım ne oldu?
Efekan her şey yolunda mı? Ne oldu anlatsana bize. Kerem komiser, Aslı polis canavar Kazım tekrardan ortaya çıktı, Alperen'in peşine düştü. Az önce bizi kovalıyordu, Alperen'le ikiye ayrıldık, Alperen'in peşinden gitti, Alperen'in başı belada, ona yardım etmeliyiz.
Ne diyorsun sen Efekan, olamaz, koşalım gidelim hemen kurtaralım Alperen'i.
Efekan çabuk götür bizi oraya, neredeler şu anda, neredeler? Arka tarafa doğru gittiler Kerem komiser, gelin benimle beraber. Alperen canım dostum, umarım kurtulmayı başarmışsındır umarım.
Nerede bunlar Efekan, hiçbir yerde görünmüyorlar.
Alperen dostum duyuyor musun sesimi? Hayır olamaz Alperen. Alperen kardeşim ne olmuş sana böyle? Alperen kendine gel, kalk ayağa Alperen. Olamaz Kerem canım, baksana çocuğu ne hale getirmiş.
Hayır olamaz, durumu çok kötü.
Aç gözünü kardeşim, aç ne olursun. Olamaz Kerem komiser, baksanıza şuraya, Alperen canım dostum benim ne hale gelmiş.
Aslı canım, onu hemen hastaneye yetiştirmemiz lazım, baksana çok kan kaybetmiş.
Yeter artık ya, bıktım bu canavar Kazım mıdır nedir, baksana şuraya ne yapmış Alperen'e, şehrimizde bir tane sağlam insan kalmadı. Merak etme kardeşim, iyileşeceksin, düzeleceksin, eskisi gibi olacaksın. Ve o canavara da bu yaptıklarının bedelini ödetmezsen benim adım da Efekan değil. Tamam tamam her neyse, hadi onu hastaneye götürelim hemen.
Canım oğlum benim, ne olursun aç gözlerini Alperen oğlum, sakın bırakma bizi. Sen gidersen biz ne yaparız?
Evet Alperen canım oğlum, ne olursun gitme bir yere.
Durumu çok kötü, doktor onun dinlenmesini söyledi, birazdan ameliyata girecek.
Canım dostum benim, seni böyle de mi görecektim ya, baksana şu haline.
Aslı bizim bu Kazım'dan bir şekilde kurtulmamız lazım. Baksana bunu Alperen'e yapan yarın sana bana yapar.
Evet bebek askerin, bebek polisin de başına böyle bir şey gelebilirdi yani. Merak etme kardeşim, iyileşeceksin, o yaratığa gününü göstereceğiz, alacağız intikamını. Ben gidiyorum Kerem komiser, daha fazla dayanamıyorum, göstereceğim o yaratığa gününü.
Ne oluyor lan bu Efekan nereye gitti şimdi? Başına bir iş açmasın.
Kerem ne yapsak, peşinden mi gitsek?
Koşarak çıktı, onu daha yakalayamayız. Umarım başına bir iş açmaz.
Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum, o yaratığa gününü göstereceğim. Sen benim can dostuma böyle yaparsın demek. Artık çok sinirlendim gerçekten, bu işin şakası yok. Bu binada oturuyordu galiba, aynen, dur bakayım.
Evet, bugün bayağı bir yoruldum, bir banyo yapmayı hak ettim yani. Şöyle sıcak suyu da doldurdum, şimdi girip güzel bir yıkanacağım, dinleneceğim. Yani biraz da kendimize vakit ayırmak lazım sonuçta. Ne oluyor ya, kim çaldı şimdi bu kapıyı? Tam da burada keyif yapıyordum. Of of, gideyim de bakayım acaba kim geldi? Ulan arkadaş, gün içerisinde rahatsız edilmeyi de hiç sevmiyorum. Açayım bakayım kim gelmiş? Hı, Efekan?
İksirci yardımın lazım, ne olursun bana yardım et.
Ne oldu Efekan, ne yardımı?
Şehrimize mutant bir yaratık saldırdı, biliyorsundur belki, görmüşsündür.
O yaratık benim en yakın arkadaşımı çok fena yaraladı. Arkadaşım şu anda hastanede, komada bildiğin.
Evet, canavar Kazım mıydı neydi? Şehre saldırmıştı, gördüm. Tamam da ben sana nasıl yardım edebilirim ki?
İksirci, ben mutant bir yaratığa dönüşmek istiyorum. O yaratıkla savaşmak istiyorum. Ne olursun bana öyle bir iksir ver. Senin elinde vardır öyle bir şeyler. Hadi bak gözünü seveyim, yardım et bana ne olursun.
Efekan, elimde öyle bir iksir var ama bu çok tehlikeli. Kusura bakma, sana bu iksiri veremem.
Kırma beni iksirci, ihtiyacım olması istemem. Ne olursun hadi ver şunu bana.
İyi tamam, neyse al bakalım o zaman, bu siyah iksiri sana veriyorum. Bak dikkat et ama, tamam mı?
Tamam iksirci, bu iyiliğini asla unutmayacağım. Arkadaşımın intikamını alacağım senin sayende. Hadi bakalım hemen şu iksiri içelim o zaman. Evet hadi bakalım, şimdi intikam zamanı geldi. Bu siyah iksiri içeceğim ve mutant bir yaratığa dönüşeceğim. Bakalım o zaman nasıl karşımda duracaksın canavar Kazım. Evet içtim, hani hiçbir işe yaramadı bu. Ulan iksirci beni kandırdı mı, bu niye işe yaramadı? Hadi artık dönüştüreceksen dönüş, daha ne kadar bekleyeceğim bunu. Bir an önce gidip o canavar Kazım'ın yakasına yapışacağım çünkü. Hı, bana bir şeyler olmaya başladı. Midem bulanıyor, galiba işe yarıyor. Hadi bakalım. Evet işte işe yaradı. Artık ben de mutant bir yaratığım. Bakalım şimdi nasıl karşımda duracaksın. Hangimiz daha güçlüymüş göreceğiz. Oğlum kendine saklanacak yer bulsan iyi dersin var ya, sana hiç merhamet etmeyeceğim. Göstereceğim sana gününü.
Hadi bakalım Aslı, bir eve gidelim. Çocuklar da bizi merak etmiştir.
Aynen Kerem, Alperen'in durumu da iyi gidiyor zaten. Çok da endişelenmemize gerek yok.
Evet işte Kerem komiser ve Aslı polis burada. Şimdi size gününüzü göstereceğim. Alperen'den sonra sıra size de gelecek. Gelin bakalım buraya.
Aslı bir dakika, arkamızda birisi bizi takip mi ediyor? Hayır olamaz, bu da nereden çıktı?
Ne haber Aslı polis? Ne haber Kerem komiser? Özlediniz mi bakalım beni? Nasıl kaçacaksınız bakalım şimdi elimden? Köşeye sıkıştınız.
Olamaz Aslı, silahlarımız da yanımızda değil, ne yapacağız şimdi?
Ya Kerem saçmalama, sanki silahlar yanımızda olsa işe yarayacak mı? Baksana, sence şu yaratığa silah işler mi hiç?
Çok doğru söyledin Aslı polis. Bayağı bir zekisin. Ama beni istemediğin için ikinizin de sonu gelecek şimdi. Beni aldattın Aslı polis.
Ulan yine aynı muhabbete geldik Aslı, galiba sonumuz geldi canım benim, hakkını helal et.
Helal olsun Kerem, seni hep çok sevdim. Hey sen koca oğlan, buraya bak bakalım.
Hı, ne oluyor lan, sen de nereden çıktın?
Bir dakika, bu Efekan değil mi? Efekan ne oldu sana? Artık şartları eşitledik, ne dersin aptal yaratık seni, aynı boydayız. Artık kendi denginde biriyle kapışma zamanın geldi bence.
Efekan, canavar Kazım'ı çok sinirlendirdim. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Efekan dikkat et oğlum, bu yaratığın sağ solu belli olmaz, dikkat et.
Aynen öyle Efekan, ne yapacağı belli olmaz, sopasıyla bir tane vurur yatırır seni. Bu yaratık bana hiçbir şey yapamaz Kerem komiser, merak etmeyin, şimdi onun çok fena canını yakacağım. Gel bakalım buraya, öldüreceğim seni.
Hayır!
Evet işte buraya kadardı. Kerem komiser, Aslı polis, siz iyi misiniz? Efekan biz iyiyiz, asıl sen iyi misin? Baksana şuraya, canavar Kazım'a ne yaptın? Öldürdün onu resmen.
Efekan oğlum, gözlerime inanamıyorum, sen az önce ne yaptın öyle?
Meslek sırrı Kerem komiser, iksirciden mutant olma iksiri aldım bir tane ve bu hale geldim. Artık eski halime dönebilirim. Evet işte bu kadar, bu yaratığın işini bitirdik.
Helal olsun sana Efekan, hem şehrimizi hem de bizi kurtardın. Baksana bu yaratığın işi bitti.
Aynen öyle Efekan, çok teşekkür ederiz. Her neyse bu yaratıktan kurtulduğumuza göre artık Alperen'in yanına gidebiliriz. Canım dostumu çok özledim. Umarım Alperen'in durumu iyi olmuştur. Umarım canım dostum benim, canım dostum. En son biz çıktığımızda iyiydi, iyileşmiştir Efekan, merak etme. Alperen canım dostum, kendine geldiğini görmek ne kadar güzel.
Efekan benim intikamımı aldın, kanımı yerde bırakmadın kardeşim benim.
Alperen canım oğlum, bundan sonra şehirde gezerken daha dikkatli olun.
Evet etraftan böyle mutant bir canavar çıkabilir.
<laughs> Alemsiniz Hakan Bey, merak etmeyin, bir daha böyle bir şey olmaz.
Evet Efekan sağ olsun, canavar Kazım'dan da kurtulmuş olduk.
O yaratığın var ya, içinden geçtim, bitirdim onu. Adamsın Efekan canım kardeşim benim, çok seviyorum seni.